Rumeli Hisarı İstanbul'un fethinden 1452 yılında bir yıl önce Fatih Sultan Mehmet tarafından inşa ettirilmiştir ve İstanbul'un fethi için önemli bir rol oynamıştır. Zaten Fatih Sultan Mehmet de bunun için Rumeli Hisarı'nı inşa ediyor. Ve bu hisarı inşa ederken sağ taraftaki kule Zağnos Paşa Kulesi olarak geçiyor. Bu ortadaki kule Halil Paşa Kulesi. Sol taraftaki kule ise Saruca Paşa Kulesi olarak geçiyor. Fatih Sultan Mehmet ise şu ön taraftaki peçe dediğimiz kısmın planlamasını yapıyor. Bu kuleleri paşalar kendi aralarında bir tatlı bir rekabet eşliğinde yapıyorlar. Yaklaşık ustasıyla, taşımacısıyla birlikte, asker korumalarıyla birlikte yaklaşık 5000 kişi bu hisarın yapımında büyük rol alıyor. Hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen abone olalım diyelim. Teşekkür ederim.